Çıkarmışlar ki bir küp.
Dolu dolu ağır bir küp.
Küp demiş ki ama şey eşek. Ya biz muhtarımıza köyümüze bir eser kazandırırız ya, biz şimdi bu küpü koyup onu mu sergileyeceğiz falan demiş. Biraz muhtarı demiş ya.
Hayır, böyle dememişlerdir ya. Hayır, hayır.
Muhtarın oğlum bulamadık.
Küpün içindeki kıymetli eserleri de e, sergileyebiliriz demişler köy meydanında.
Bunu kim demiş? Eşek mi demiş?
Hayır, Nasreddin Hoca eşeğe öneriyor. Eşek öyle bir şey.
Eşek de demiş ki ya bak burada eşek benim, eşeklik yapan sen demiş. Hocam demiş içindekini alalım. Boş bir küp bulduk bakın bilmem ne dönemini yansıtan eserlerimizden falan demiş.
Evet, tamam. E,
İkisi de <laughs> bir gülmüşler falan böyle bir sevinmişler falan filan.
evet.
Ondan sonra küpün kapağını açmışlar ki içinden ne çıkmış?
Ne çıkmış?
Evet, bunu haftaya açıklıyoruz. Bu da bu da to be continue.
Evet.
To be continue'ya bir örnek gösterdik.
Evet.
Bakalım Nasreddin ile eşeği.
Va- varsa tahminleriniz ne çıktığına dair küpten aşağıda bizimle paylaşabilirsiniz.
Evet. Paylaşabilirsiniz.